Merhaba. Bugün bir tane kanalı inceleyeceğiz. O kanalın adı ise Hype. Evet, bu bir pngtuber. P N G tuber'larla ilgili bir video yapabilirim. Belki. Şimdi bu P N G tuber ayrı bir videoda anlatayım. Bu, bu arkadaş gerçekten <coughs> bu arkadaş gerçekten insanları kandırıyor. Yani yüzümü göstereceğim diyor, göstermiyor. Yani adı da Hype ya, yani zaten biliyorsunuz. Bu böyle böyle abone kasıyor ve böyle beş yüz abone de falan ya da böyle bir abone de kanalı satıyor. Yani satacak büyük ihtimal. Çünkü bir sürü shorts videosu var. Ve shorts'tan ne kazanabilir ki en fazla? Yani belli bir yerden sonra kanalı satacak. Evet. Kanalı satacak. Evet. <clears throat> İsterseniz bir arkadaşa bakalım. Sonra tekrar konuşmamı yaparım. Yani bence hepiniz tanıyorsunuzdur. Beyaz Kurt hatta videosunu çekmişti bunun. Yani zaten başta dedik dedim bu arkadaş yüzümü göstereceğim diye insanlar kandırarak abone kasıyor. Şimdi bir videolarına bakalım isterseniz. Evet arkadaş bu. Baksana hobi. Bak beş yüz. beş yüz altmış üç bin abone. Şimdi şu köpekli kedili videosunu izleyelim. Kesin zeka test etme videosu.
Selam, senin bu videoda kız mı erkek mi olduğunu bileceğim. Cevabı doğru bileceğimi kesinlikle eminim. Bu video fikrini ekranda gördüğünüz kanaldan gördüm, gidip bakabilirsiniz. Önce birkaç tane sorumu cevaplaman gerekiyor. Ekranda gördüğün hayvanlardan hangisini daha çok seviyorsan ona iki kere dokun. Tamam, şimdi üç saniye içerisinde abone değilsen abone olman gerekiyor.
Şimdi abone olmanın kızla <coughs> Kız erkekle ne alakası var? Ne alakası var? Abone dileniyor ya.
ise ekranda gördüğün renklerden hangisini daha çok seviyorsan yorumlara yaz. Kanal istatistikleri olarak kanalı izleyenlerin yüzde elli üç erkek olduğuna göre senin erkek olma ihtimalin daha fazla. Yani
E tamam, o sorular neydi o zaman? Ha. Direkt söyleyebilirdin. Bir de şu ejderhalı olanı izleyelim.
Selam, bu videoyu sadece hızlı insanlar izleyebilir. Part iki. üç saniyen var, ekrandaki farklı emojiyi bul.
Bunu üç yaşındaki çocuk bile ne bulur burada ya?
iki saniye içerisinde ekrandaki emojilere iki kere tıkla.
Böyle de like alıyor. Bakın gördünüz mü? Yani bildiğin <coughs> like atmasınız bile böyle like'ınızı alıyor. Yani inanmayın. Eğer bu arkadaşa siz böyle beğen verirseniz <coughs> o da kanalı satacak. Yani ister vermeyin ister verin ama bence vermeyin. Yani tamam ama böyle şeyler yapmasın bari. Tabi bunu sadece bu değil, bir sürü kanal yapıyor. Neyse.